Bir zamanlar uzak diyarlarda, küçük, yoksul bir köyde annesiyle birlikte yaşayan Jack adında cesur ve meraklı bir çocuk varmış. Babasını küçük yaşta kaybeden Jack ve annesi, köyün kenarındaki eski bir kulübede yaşarmış. Tek geçim kaynakları, yıllardır onlara sadık kalan süt ineği Lila'ymış. Ancak günlerden bir gün Lila süt vermeyi kesmiş. Annesi çok üzülmüş, çünkü başka gelir kaynakları yokmuş. Sonunda annesi, çaresizce Jack'e şöyle demiş. Jack, Lila'yı al ve pazara götür. Onu sat, biraz un, yağ ve ekmek alalım, yoksa aç kalacağız. Üzülerek Lila'yı almış ve pazara doğru yola çıkmış. Yol boyunca Lila'nın başını okşamış. Tam pazara yaklaşırken, cübbeli, yaşlı bir adamla karşılaşmış. Adamın gözleri parlıyor, yüzünde bilgece bir tebessüm varmış. "Selam evlat," demiş adam. "Bu ineği bana verirsen sana beş tane sihirli fasulye veririm. Onları toprağa dik, göreceksin hayatın değişecek." Jack şaşkınmış ama bir yandan da heyecanlı. Sihirli kelimesi ona büyülü bir umut vermiş. Annesi kızacak olsa da, dayanamayarak inekle fasulyeleri değiştirmiş. Eve dönüp durumu anlatınca annesi öfkeyle fasulyeleri camdan dışarı atmış ve Jack'i aç bir şekilde yatağa göndermiş. Ertesi sabah Jack uyandığında camdan dışarı bakmış ve gözlerine inanamamış. Fasulyeler gece boyunca dev gibi bir sırığa dönüşmüş, gökyüzüne kadar uzanıyormuş. Heyecandan yerinde duramayan Jack, hemen sırığı tırmanmaya başlamış. Yukarı çıktıkça rüzgar sertleşmiş, bulutların içinden geçmiş, sonunda gökyüzünde bir başka dünya bulmuş. Orası devasa bir ülkeymiş, altınlarla parlayan bir kale, kocaman çiçekler ve upuzun ağaçlar varmış. Uzakta, dev bir kalenin silüeti görünüyormuş. Cesurca kaleye yaklaşan Jack, kapının aralığından dev bir kadının yemek hazırladığını görmüş. Cesaretini toplayarak kadına seslenmiş. "Affedersiniz hanımefendi, yolumu kaybettim ve çok açım. Biraz yiyecek bulabilir miyim?" Dev kadın, Jack'in saf ve nazik halini sevmiş. "Hadi çabuk içeri gir," demiş. "Ama kocam seni görürse seni ekmek niyetine yer." Kadın Jack'e ekmek ve peynir vermiş. Tam o sırada yer sarsılmaya başlamış. Dev adam eve dönmüş. P F I F O F U M. İnsan eti kokusu alıyorum buradan, diye gürlemiş. Ama karısı onu oyalamış, Jack de sobanın arkasına saklanmış.
Altınlarla dolu bir sandık getirmiş ve paraları sayarken uyuyakalmış. Jack hemen sandıktan birkaç altın alıp sessizce kaçmış ve fasulye sırığından aşağı inmiş. Annesi Jack'i görünce şaşırmış, ellerindeki altınlarla borçlarını ödemişler. Ancak Jack'in aklı hala yukarıdaki dünyadaymış. Ertesi gün yeniden sırığı tırmanmış. Bu sefer devin altın yumurtlayan tavuğunu görmüş. Kadının yardımıyla içeri sızmış, dev uyuyunca tavuğu alıp kaçmış. Üçüncü tırmanışında ise Jack, altın arpın melodisini duymuş. Arp kendi kendine çalıyormuş. Arp'ı alıp tam kaçacakken, arp bağırmış, "Uyan efendim. Beni çalıyorlar." Dev uyanmış ve Jack'in peşinden koşmuş. Jack sırığı hızla inmeye başlamış, dev de ardından. Aşağıda annesi baltayı kapmış. Jack yere ulaşır ulaşmaz, annesi sırığı kesmeye başlamış. Dev tam Jack'i yakalayacakken sırık devrilmiş ve dev büyük bir gürültüyle yere çakılmış. O günden sonra Jack ve annesi sihirli tavuk ve arp sayesinde bolluk içinde yaşamışlar. Zenginliğe rağmen yardımseverliğini kaybetmemiş. Köy halkına yardım etmiş, çocuklara masallar anlatmış. Ve Jack'in macerası, yıllar boyunca anlatılmış, cesur olan, umut eden, doğru zamanı kollayan mutlaka başarır. Her masalda bir ders vardır. Bugünkü dersimizi unutma, paylaşmak ve doğru olmak her zaman kazandırır.